Arkadaşlar, <sighs> Crysis Türk oyunu değildir. Bir şirketin CEO'sunun Türk olması onu Türk şirketi yapmaz. Bu mantıkla bakarsak o zaman Far Cry da Türk, Hitman de Türk. Çünkü Hitman oyunlarının yapımcısı olan IO Interactive'in CEO'su Hakan Abrak. Ama bugün kimse abi Hitman Türk diye etrafta dolaşmıyor. Neden? Çünkü muhtemelen bunu bilmiyordunuz bile. Crytek Alman asıllı bir şirkettir. Dolayısıyla Crysis de bir Alman oyunudur. Hayır, Nomad helikopter kazasında yanmadı. Çünkü öyle bir şey yok. Crysis 1'den sonra Nomad hakkında hiçbir bilgi verilmedi. Bildiğin adamı yok ettiler. Sizin bu helikopter kazasında yanıyor dediğiniz şey bir oyun veya bir DLC değil. Bir mod. Fan yapımı bir mod. Bu oyunun ismi Call of Duty Modern Warfare 4 değil. Call of Duty 4 Modern Warfare. Modern Warfare serisinin ilk oyunu. Geçen sene çıkan Call of Duty Modern Warfare bu oyunun öncesini anlatmıyor. Bu iki oyun bambaşka bir zaman çizgisinde geçiyor. Remake, Reboot ve Remastered. Hala bu kavramları karıştıran birçok arkadaş var. Remaster çok basit. Aynı oyunun daha iyi grafiklerle çıkmış hali. Oyunun bütünlüğü bozulmaz. Sadece grafikler artar, sesler daha iyi hale gelir, ışıklandırmalar, modellemeler güzelleşir falan. Remake bir oyunun en baştan yapılmış hali. Burada oyun orijinaline sadık kalmak zorunda değil. Oyun değişebilir. Mesela zamanında sabit kamerayla oynanan bir oyun artık omuz kamerasından oynanabilir. Reboot ise en basit tabiriyle bir şeyin baştan başlaması. Mesela geçen seneki Call of Duty Modern Warfare. Eski serisiyle hiçbir alakası yok. Sadece baştan başlıyor. Shepard yanlış bir şey yapmadı. Steam'de sabit dolar kuru diye bir şey yok. Sadece Steam'in önerdiği bir dolar kuru var. Her yapımcı oyununa istediği fiyatı koymakta özgür. Mesela Japon yapımcılar genelde dolar kurunu 1,5 TL'den alırken Ubisoft ve EA gibi firmalar dolar kurunu 7'den alabiliyor. Biliyorsunuz günümüzde bir remaster oyun furyası var. Önüne gelen eski oyunlarını remake veya remaster yapıyor. Artık yeni oyunlardan daha çok remaster oyun çıkıyor. Mesela 15 sene önceki Rockstar Games'e bakalım. Adamlar bir sene GTA çıkarmış. Ondan sonra bir tane adam katletme oyunu çıkarmış. Ondan sonra Vahşi Batı'da geçen bir oyun çıkarmış. Ondan sonra bir tane araba sürme oyunu çıkarmış. Ondan sonra bir tane de lisede geçen bir oyun çıkarmış. Yani adamlar her sene farklı bir konsept denemişler. Günümüzdeki Rockstar Games'e bakalım. Pardon, bakamıyoruz. Veya yine bundan 10-15 sene önce falan her filmin yanında bir tane de oyun çıkardı. İstisnasız çıkan her film yanında oyunla gelirdi. Ve bu oyunların %99,9'u bok gibiydi. Ama yine de çıkmaya devam ederlerdi. Günümüzde bu da kalmadı. Şimdi tüm bu saydığım şeylerin sebebi şu. Günümüzde artık böyle şeyler çıkmıyor. Çünkü internet ve oyun sektörü artık çok büyük bir yer.
Çok daha fazla insanın olduğu, çok daha fazla paranın döndüğü bir yer. Bu yüzden Rockstar Games bundan 15 sene önce böyle oyunlar yapabiliyordu. Ama günümüzde çıkıp abi hadi bir oyun yapalım, böyle lisede geçsin, bir tane çocuk olsun, derslere girsin, hocasının kafasına tepeşir atsın kafasıyla oyun yapması zor. Bu yüzden artık çoğu büyük şirket artık yeni fikirler denemektense eski oyunlarını remaster yapmayı tercih ediyorlar. Çünkü bu oyunların zaten iyi kötü kitlesi var. Souls oyunları veya Doom'da bir hikaye yok. Hikaye ve lore farklı şeylerdir. Bu oyunların çok güzel bir lore'u var. Ama bu oyunlar oynarken size hiçbir hikaye anlatmıyor. Hepsi parçala, öldür, ilerle oyunları arkadaşlar. Yani kendimizi kandırmayalım boşuna. Ama tabii ki Sekiro hariç. Sekiro gerçekten size bir hikaye sunuyordu. Itachi burada istese kolaylıkla Sasuke'yi öldürebilirdi. Hatta Madara'yı bile durdurabilirdi. Sadece Sasuke'nin kazanmasına izin verdi.